İftihar ederek size bakıyorum. Sofra başında sizlere dua ediyorum ki bugün oruç tuttuğunu söylemişti. Allah kabul etsin. Allah sizlerden razı olsun demiş. Hocam Kaf Dağı'na gidelim buyurun.
Allah hepsinden razı olsun. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin.
Amin.
Hazreti Peygamber Efendimiz oturmuşlardı sahabesiyle. Ey kardeşim, ekranları başında olan kardeşlerimiz, bacılarımız ellerinde iş de varsa bıraksınlar. Bu hadis bittikten sonra işlerine devam edebilirler.
Evet.
Bir daha bu hadisi bulamazlar benden.
O zaman ben de yazmayı bırakıyorum.
Belki ilk defa ve son defa söylüyorum, söyleyeceğim de bu hadisi. Peygamber Efendimiz sohbet ediyor ashabına. Bu anda Medine'de oluyor olay. O anda ortamı bir toz bulutu sarıyor. Toz kümesi sarıyor. Tozlar birkaç dakika sonra yatıştıktan sonra bakıyorlar ki insanla insana benzemeyen, hayvanla hayvana benzemeyen çok ürpertici, korkutucu, esrarengiz bir mahluk. Yani o güne kadar kimse öyle bir şey görmemiş. Kimse görmemiş. Hayvan desen hayvan değil, insan desen insan değil. Ashab tedirgin oluyor, ürperiyor, korkuyorlar. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki korkmanıza gerek yok. Bu size zarar vermeye gelmedi. Bunun buraya geliş amacı farklıdır. Kimse korkmasın, ürpermesin, hepiniz sakin olun. Peygamber Efendimiz o mahluka sual etti. Kimsin? Nesin? Buraya niçin geldin? Kendini bize tanıt. Dedi ya Resulallah, ben Hamibni, Himibni, Lamisibni İblis'im. Hamibni, Himibni, Lamisibni İblis. Cin taifesindenim. Ve buraya sizden bir şeyi sorup öğrenmeye geldim. Adem yeryüzüne atıldıktan, indirildikten sonra, hubut ettikten sonra, indikten sonra o gün babamız İblis bize peygamberleri öldürme görevi verdi.
Biz peygamberlerin kalbine hükmedemeyiz. Çünkü peygamberlerin kalbi bizden masumdur, korunmaktadır. Ondan dolayı peygamberler masumdur. Onların kalplerine hükmedemeyiz. Ama onların bedenlerine zarar verebiliriz. Peygamber Efendimiz'i taşlayan Ebu Leheb'ler İblisin askerleri değil miydi? Mübarek dişini kıran, kıranlar İblisin askerleri değil miydi? İblisin insanlardan olan askerleriydi onlar. Dedi bizim böyle bir görevimiz vardı. Kim diyor bunu? Ham İbni, Him İbni, Lamis İbni İblis diyor. Biz Adem peygamberi öldürmeye giderken Adem peygamberle bizim aramıza bir genç girdi. Ve o genç Adem peygamberi arkasına aldı, bizi karşısına aldı ve bizimle savaşmaya başladı. Biz o gence karşı koyamadık. Bundan dolayı firar ettik, kaçtık. O genç Adem'i korudu. Biz dedik ki bu genç olsa olsa Adem'den sonraki peygamberdir. Adem dünyasını değişti ve biz baktık ki Adem'den sonraki peygamber Şeys'tir. Şeys Adem'den sonra peygamber oldu. Ve baktık ki o genç değil. Şeys o genç değil. Gittik Şeys'i öldürmeye, o genç tekrar bizim karşımıza çıktı. Yine Adem'i koruduğu gibi Şeys'i de korudu. Bizi geriye püskürttü. Biz dedik ki Şeys'ten sonraki peygamber bu gençtir. Şeys de öldükten sonra o genç peygamber, o genci peygamberlik makamında görmedik. Sam'ı peygamberlik makamında gördük. Sam'ı öldürmeye gittik. O genç yine Sam'ı bize karşı korudu. Ve böylelikle Nuh peygamber de böyle oldu. Musa peygamber de, biz gittik Nuh peygamberi öldürmeye, karşımıza o genç çıktı. Dedik bu genç Nuh'tan sonraki peygamberdir. Ve baktık ki Nuh'tan sonra peygamber o genç değildir. Salih peygamber de böyle oldu. Yakup peygamber de böyle oldu. Yusuf peygamber de böyle oldu. Yahya'da Zekeriya peygamberler de böyle oldu. Musa, İbrahim peygamberler de böyle oldu. Her defasında biz gittiğimizde diyorduk ki bu genç bundan sonraki peygamberdir.
Ey Allah'ın Resulü, senin Hatemul Enbiya olduğunu biz biliyoruz. Senin son peygamber olduğunu biliyoruz. İlmen biliyoruz ki sen son peygambersin ve senden sonra peygamber gelmeyecek. Sana kadar biz o genci peygamberlik makamında görmedik. Sana kadar. Buraya şunu sormaya geldim. O genç kimdir? O genç kimdir? Sana kadar biz peygamberlik makamında onu görmediğimize göre bu genç kimdir? Makamı nedir? Peygamber Efendimiz buyurdular ki o genci görsen tanır mısın? Tanır mısın? Dedi ya Resulallah, Adem'den sana kadar ben o genci gördüm. Adem'den sana kadar ben o genci gördüm. Nasıl tanımam? Görsem tanırım. Peygamber Efendimizin sağ tarafında bir genç oturuyor. Ama başını yere eğmiş. Başını yere dikmiş. Peygamber Efendimiz mübarek elini getirdi o gencin çenesinin altına. Gencin çenesinin altından kaldırdı. Kaldırınca Peygamber Efendimiz Ham İbni Him İbni Lamis İbni İblis'e sordu. O genç bu mudur? Ham İbni Him İbni Lamis İbni İblis korkuya kapıldı. Korkunca Peygamberimiz buyurdu ki sakin ol, bu sana zarar vermez. Sakin ol. Niye korkuya kapıldın dedi. Ey Allah'ın Resulü, Adem'den İsa'ya kadar bütün peygamberleri ve müminleri bu genç korudu. Bütün peygamberleri ve müminleri bu genç korudu. Ey Allah'ın Resulü. Ya Resulallah, men huve? Kimdir bu genç? Kimdir? Allah Resulü o genci tanıtıyor. Buyurdu, Zâke akhi ve ibnu emmi ve vesiyyi ve varisi ve mevzi'u sirri Ebel Haseneyn Mevlel Kavneyn İmamus Sakaleyn Yasubuddin Reisul Muvahhidin Gaidul Gurril Muhaccelin Seyyidul Muttaqin Emirul Mu'minin Esedullahil Galib Galib kulli galib. Bakın, Esedullahil Galib Galib kulli galib Mes'alul Ecaib Esedullah Eynullah Kudretullah Uzunullah Ayatillah Fatih Hayber Zevc Betul Heydar Kerrar Gayr Ferrar Kasimun Nar vel Cinne İmamul İnsi vel Cenne Ali ibn Ebi Talib.
Genç budur. O genç budur. Men huve ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, o genç kimdir? Haza ahi, bu benim kardeşimdir. Ve ibnu emmi, amcamın oğludur. Ve varisi, benim varisimdir. Ve vesiyyi, benim vasimdir. Ve mevzi'u sirri, benim sırrımın mekanıdır. Peygamber Efendimizin sır mekanı Hazreti Ali aleyhisselam idi. Mevzi'u sırrı, sırrımın mekanıdır. Hasan Hüseyin'in babasıdır. Mevlel kavneyn, iki alemin mevlasıdır. İmam-ı Sakaleyn, insanlarla cinlerin imamıdır. Ya'subu'd-din, dinin rehberidir. Gaydül gurril muhaccelin, yüzü ak ve nurlu olanların imamıdır. Ve Seyyidul Muttakin, muttakilerin efendisidir. Emirül müminin, müminlerin emiridir. Esedullah, Esedullahil galib, Allah'ın galip aslanıdır. Galibi kullil galip, her galibe galip gelendir. Her galibe galip gelendir. Mes'alul ecaib, o acayipler misalidir. Esedullah, eynullah, uzunullah, kudrullah, kudretullah. Allah'ın aslanıdır, kudretidir. Allah'ın elinin mazharıdır. Allah'ın ayetleridir. Kudretinin mazharıdır. Fatihu Hayber, Hayber'in fatihidir. Zeh